Benim elifim, ay gibi parlak o şavkını görüyorum. Gördüğüm o tatlı yar benim elifim. Onsuz tenim soğuk, ben üşüyorum. Üşüsem de baktığım benim elifim. Ben de insanım, duyguyu bilir taşırım. Sevenin sevgisiyle şevkle yarışırım. Birine göz koydumsa eh karışırım. Karışma diyorsan bu benim elifim. Ben doğruyu elbette doğru derim. Sultanlar sultanı o elifimi isterim. Sevdam isterse diyardan giderim. Git der mi sanmam benim elifim. Sevdiğimin yüreğine su gibi aksam, bedendeki ruhu ateşinde yaksam, sallana sallana gelsen de baksam, gelen şu nazlı yarim benim elifim. Ali Çoban şairim, sen can taşırsın, o zengin fakir demeden yarışırsın. Sen küs duramazsın da barışırsın. Küser mi meleğim, o benim elifim, benim elifim.